Diksiyon Dersleri kanalından herkese merhaba. Birbiriyle çok karışan bazı sözcükler var. Gerçekten doğru söylediğimizi zannediyoruz ama anlamını araştırdığımızda aslında yanlış söylediğimiz, yanlış anlamda kullandığımız bazı sözcükler var. Bunları bilmekte fayda var. Yani ufak bir farkındalık oluşturur ama yine de doğru bildiğimizi, doğru konuştuğumuzu görerek özgüvenimize katkı sağlayabilir. Tabii ki bunları öğrenebiliriz. Mesela burada iki tane sözcüğümüz var. Sükûtuhayal, sukutuhayal. Şu anda günümüzde gençlerin hiç bilmediği, anlamından bile haberdar olmadığı bir sözcük aslında ama kullanılabilir, bir yerlerde karşımıza çıkar. Ne demek sukutuhayal? Hayal kırıklığı anlamında kullanıyoruz biz bunu bu şekliyle. Yani doğrusu sukutuhayal. Eğer bu kelimeyi kullanmak istersek ikincisi gibi kullanmamız lazım. Çünkü sükûtuhayal dersek, yani sükût şeklinde kullanırsak, sükût kelimesi temel olarak susma ve sessizlik anlamlarına geliyor. Hatta söz gümüşse sükût altındır. Sükût olarak geçiyor atasözünde. O şekliyle doğru. Ancak hayal kırıklığı anlamında kullanacaksak sukut dememiz gerekiyor. O da düşme anlamında, kırılma anlamında da kullanılabilen bir sözcük. Bu doğru, bu yanlış. Naif kelimesini kullanıyoruz. Çok böyle yazıyoruz. Yazarken H'li mi olacak, H'siz mi olacak? Bir harf farkı onun anlamını aslında değiştiriyor. Çünkü naif demek acemi anlamına geliyor, deneyimsiz anlamına geliyor ve Fransızca bir kelime. Naif anlamı Arapçada kullanılan ve bizim dilimize geçen alçak gönüllü, yumuşak huylu anlamlarında güzel anlamlara gelen bir kelime. Bunu yazarken bu anlamda kullanmak istiyorsak tabii ki naif şeklinde H ile yazarak söylememiz lazım. Böyle yazıyoruz, paylaşıyoruz bir yerlerde ama acemi anlamında kullanıyoruz ve bu anlamda kullanan, bilen kimse de yok. Malumun ilanı mı, malumun ilamı mı şeklinde hangisini kullanacağımızı bilemiyoruz. Malumun ilanı diye bir kelime yok. Yani bu tamamen yanlış bir anlam. Doğrusu malumun ilamı şeklinde, yani ne anlama geliyor? Bilinen ve açık olan bir şeyi herkese yayma, herkese söyleme anlamında kullanılıyor. Bunu eğer kullanacaksak yazarken, söylerken M ile söylememiz lazım. Çünkü bu birinci anlamda bir yanlışlık var. Tamamen anlam dışı oluyor. Malumun ilamı, ilamı şeklinde uzatarak söylüyoruz. İlan duyuru demek, ilan bildirme demek. Bunların anlamlarını da net olarak hangi anlamda kullandığımızı bilerek söylememiz lazım. Defaten, defaatle kelimeleri de bir, kelimeleri de birbirleriyle çok karışıyor.
Genelde şu kelime kullanılıyor ama bu anlamda kullanılmaya çalışılıyor falan böyle. Kafalar biraz karışık. Defaten demek bir defada demek. Bir defa ve ansızın anlamına da geliyor aynı zamanda. Defaatle dediğimizde defalarca. Yani defaten diyerek şu anlamı ortaya çıkarmaya çalışıyoruz ama yanlış söylemiş oluyoruz. Yayınlamak mı doğrudur, yayımlamak mı doğrudur? Bir şeyi mesela internet ortamında yayımlamak veya bir gazeteden, dergiden veya kitaptan bahsediyor olabiliriz. Yayınlamak diye bir kelime yok. Sözlükte böyle bir kelime yok. Çünkü anlam karışıklığı var orada da aynı şekilde. Böyle değil, yayımlamak şeklinde kullanmamız gerekiyor. Çünkü yayımlamak oyunu yayma işi anlamına geliyor. Bir dergiyi, gazeteyi, kitabı yayma işi anlamında yayımlamak dememiz lazım. Soteye yatmak, sotaya yatmak. İşte bir yere böyle saklandık, uygun bir yerde gizlendik, saklandık anlamında soteye yattı diyoruz. Ancak sote yemeklerde kullanılan bir isim. Patatesi, soğanı, ne bileyim patlıcanı, kabağı, bunları yağda çevire çevire pişirme işine sote deniyor. Ancak sota uygun bir yere gizlenme, sota uygun bir yere gizlenme anlamında birbirini tamamlayan sözcüklerdir. Bundan dolayı bunu kullanırken de sotaya yattım, sotaya yattık gibi kullanmamız gerekiyor. Bunlar dille alakalı ufak farklılıklardır ancak doğru bilindiği zaman dilimizi koruma anlamında da çok faydalı oluyor. Mutlaka doğrusunu kullanmaya çalışalım. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.